Daha önceden Superlight kullanmış biri olarak Superlight'a göre biraz daha basık ve bir tık daha uzun. Yani palm tutanlar için gayet ideal. Aynı zamanda benim gibi claw tutanlar için de gayet ideal. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde one tap'ler atıp spreyler yapabiliyorum. Gerçekten hani bu kadar beklemiyordum bu arada. Eğer fiyat performans bir oyuncu mouse'u arıyorsan bu mouse tam da sana göre olabilir. Benim özellikle fiyatına göre tasarımını çok başarılı bulduğum bu mouse'un gelin bir kutusundan çıkartıp Valorant'ta kaç adam vurabiliyoruz buna bakalım. Evet, ilk olarak mouse'un şöyle bir kutusuna baktığımızda RGB ışıklandırması olduğunu ve 7200 dpi'ye kadar çıkabildiğini söylüyor. Aynı zamanda da burada uygulama üzerinden makro atabileceğinizi yazmışlar. Arkasına baktığımızda da 12 farklı RGB ışıklarının modu olduğu yazıyor. Ve toplamda 6 adet programlanabilir tuşun olup 1,5 metrede kablosunun olduğunu yazmışlar. Şimdi gelin bu yakışıklı kutuyu bir açalım. Evet. Kutumuz bu şekilde. Hemen burada mouse'un kendisini görüyoruz ve ben mouse'u gerçekten hani fiyatına göre aşırı yakışıklı buldum. Şu şekilde buraya çıkardığımızda burada Rampage'in böyle özel bir kartını görüyoruz arkadaşlar. İşte sosyal medya hesapları falan. Kutu bu arada fiyatına göre bence bayağı kaliteli yapılmış ve burada da mouse'un kendisi çıkıyor. Evet, ilk olarak hemen şöyle mouse'un tasarımına baktığımızda arkadaşlar çok beğendiğimi söyleyebilirim. Mouse simetrik tasarlanmış. Tuşlarımız burada sol tarafta ama çift elle de uyumlu arkadaşlar, simetrik olduğu için. Ve kablomuz biz oyuncuların en sevdiği şekilde örgü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hem 1,5 metre uzunluğu hem de normal kablo yerine örgüden olması çok daha dayanıklı olduğu anlamına geliyor. Altında da gördüğünüz gibi Rampage Radiant M1 diye modelini belirtmişler. Ve hani şu anda çok şaşırdım. Skatezlerinde jelatin bulunuyor arkadaşlar. Hani bu genelde çok pahalı mouse'larda yapılan bir şeydir. Şimdi beraber skatezlerinde kayma performansına da bakarız. Mouse'un arkadaşlar yaklaşık hani 500 lira bir fiyatı var. Ama gördüğünüz gibi mouse'a bastırdığımda herhangi bir yerinden bir plastik sesi, çıtlama sesi vesaire asla çıkmıyor. Switch sesleri de şu şekilde dinleteyim. Switch sesleri de bu arada fiyatına göre oldukça hoş ve mouse tekerleği üstünde de silikon malzeme var. Aynı zamanda da burası da RGB ışıklı. Şimdi gelin isterseniz bu yakışıklı mouse'umuzu bir bilgisayara bağlayarak can verelim. Evet arkadaşlar, mouse'u bağladım, gördüğünüz gibi bu RGB ışıklandırması gerçekten mükemmel. Tekerlek kısmında görüyorsunuz hani mouse rengarenk. Şöyle bir masaya koyduğunuzda ben buradayım diyor. Uzun zamandır hani RGB kablolu bir mouse kullanmıyordum. Gerçekten çok Özlemişim şu RGB ışıkları. Mouse arkadaşlar hem palm hem de claw tutuş için uyumlu ve ben biraz Superlight'a benzettim. Daha önceden Superlight kullanmış biri olarak Superlight'a göre biraz daha basık ve bir tık daha uzun. Yani palm tutanlar için gayet ideal. Aynı zamanda benim gibi claw tutanlar için de gayet ideal. Mouse'un shape'i bayağı başarılı arkadaşlar. Şimdi gelin bu bebekle bakalım Valorant'ta kaç adam vurabileceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi mouse'umuza bir Valorant'a girdik. Bakalım PixArt'ın 3212 sensörü nasıl iş çıkaracak? Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Mouse'la daha ilk oyunum. Hani daha önce oynamadım. Genelde böyle mouse'a bir alışma süreci vesaire olur. Bir elinizin ısınması gerekir o mouse'a. Ama bu mouse hani aşırı simetrik tasarımda olduğu için öyle bir şey söz konusu değil. Daha önce hiç oynamama rağmen çok rahat bir şekilde oynayabiliyorum bu arada. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde one tap'ler atıp spreyler yapabiliyorum. Gerçekten hani bu kadar beklemiyordum bu arada. Bu kadar hızlı alışmayı vesaire beklemiyordum mouse'a. Yani mouse için rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Tam bir fiyat performans olduğunu söyleyebilirim. Hani çünkü gerçekten performansını bu kadar beklemiyordum. Ping olmasa her şey çok daha tatlı olacak ama maalesef bayağı bir pingim var. Ona rağmen one tap'leri görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de daha mouse'la ilk oynayışım. Yani elim bu mouse'a soğuk olması ve kötü performans gösteriyor olmam lazım. Ama hani her zamanki oynadığım gibi rahatlıkla oynayabiliyorum. Ping de olmasına rağmen. Bir de hani mouse kablolu olmasına rağmen asla öyle bir kablosu rahatsız etmiyor arkadaşlar. Örgüden olduğu için kablosu öyle sürtünme sesi vesaire de gelmiyor. Örgüden olması gerçekten büyük avantaj. Bu gördüğünüz kliklerin de 3 milyon tıklama ömrü var. Hani bunlar da gayet güzel değerler arkadaşlar. Evet, oyunumuz bitti ama maalesef çok yüksek pingde oynadığım için hani fark etmişsinizdir, adamlar sürekli droplayarak geliyordu. Ben mouse'u gerçekten genel olarak beğendim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza kaçmıştır. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız videoyu beğenip aşağıdan kanalıma abone olup abone olduktan sonra yanında çıkan o zil bildirimini açarsanız 10 numara olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.